Bugün akşamüstü dakikalarında bir haber aldık. Birçoğunuz zaten bu haberden haberdar. Ee, gerçekten Türk tiyatrosunun, Türkiye'deki bütün temaşa sanatlarının aslında merkezinde duran olağanüstü bir hocayı, ustayı, bu salondaki herkese bir şekilde dokunmuş çok büyük bir ismi kaybettik. Haldun Dormen'i kaybettik. Usta her zaman, özellikle yakından tanıyanlar çok iyi bilir. Ee, o eğlence devam etsin isterdi. Sahnenin e, hayatı devam etsin isterdi. Zaten bir bütün ömrünü de buna adadı aslında. Ee, o yüzden sizden e, bir ricam olacak. Haddimi aşmıyorsam eğer. Ustayı bütün sahne sanatçılarının ve özellikle de Haldun Dormen'in istediği gibi alkışlarla, ayakta alkışlarla uğurlayalım.